Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Ferhat Hoca ile kimya öğrenmeye başlıyoruz. Değerli 11. sınıf öğrencilerim, hepinize tekrardan merhabalar. Yazılı çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmektedir. 2020-2021 birinci dönem birinci yazılı çalışmalarımızı hızlandırarak devam edeceğiz arkadaşlar. Yazılısı geçen arkadaşlarım var ve tatil dönüşü, yani 23 Kasım itibariyle yazılısı başlayacak olan arkadaşlarım var. Müfredata şöyle baktığımız zaman sevgili kardeşlerim, Kasım'ın son haftasına denk gelen yazılılarda gazlar konusu da müfredat dahilinde olabilir. Dolayısıyla biz ayrıyeten bir gaz çalışması da, gaz yazılı çalışması da ekstradan yapmış olacağız sevgili kardeşlerim. Aynı zamanda yazılı çalışmalarını stüdyoda çekmediğim için sevgili arkadaşlarım ufak tefek hatalar söz konusu olabiliyor. İyi niyetinize sığınıyorum sevgili kardeşlerim. Bunu da anlayışla karşılayacağınızı temenni ediyorum. Hepinize yürekten sevgiler dileyerek yazılımıza başlıyoruz. İlk sorumuz sevgili arkadaşlar kuantum sayılarına dair bir soru. Diyor ki bize atom numarası 15 olan fosfor elementi için aşağıdaki değerleri hesaplayınız demiş arkadaşlar. Bizim öncelikle yapmamız gereken hamle fosfor 15'in elektron dağılımına ulaşabilmek arkadaşlar. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 ve 3p3 şeklinde atom numarası 15 olan fosforun elektron dağılımını çizmiş olduk. A şıkkında bize diyor ki N eşittir 2'de elektron sayısı kaç tanedir? Arkadaşlar N baş kuantum sayısını ifade ediyordu. N eşittir ikinci seviyeyi sorduğu için sadece ikinci yörüngedeki elektron sayılarını toplamamız lazım. 6 2 daha bu sorumuzun cevabı ne olmuş olacak? 8 elektron olmuş olacak. B şıkkına baktığımızda L1'deki elektron sayısından bahsetmiş. L açısal momentum kuantum sayısıydı. S için 0, P için 1, D için 2 ve F için 3 değerlerini alıyordu. Şu an bahsetmiş olduğu orbital türü hangisi olmuş oluyor? P orbitali olmuş oluyor. O zaman 2P6 bakın burada var. Bir de 3P3 var. Toplam 6, 3 daha kaç elektrona sahipmiş L1 olan? 9 adet elektrona sahipmiş arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda ML eşittir 0 olan elektron sayısının kaç olduğu sorulmuş. ML manyetik kuantum sayısıdır arkadaşlar. Şuraya ML değerlerini biz oluşturmuş olursak S'nin ML değeri 0, S'nin ML değeri 0, P'nin ML değerleri eksi 1, 0 ve artı 1 olmak üzere 3 taneydi. Yine S'nin ML değeri 0, P'nin ML değerleri yine eksi 1, 0 ve artı 1 olmak üzere toplam 3 taneydi arkadaşlar. Bizi ML 0'dan bahsetmiş. Bakın bu orbital tamamen dolu. 2 elektron buradan gelir. Bu orbital de tamamen dolu. 2 elektron da buradan gelir. Dikkat şimdi. Bu 6 elektron orbitallere yerleştikten sonra 2 elektron bu orbitale, 2 elektron bu orbitale, 2 elektron da bu orbitale yerleşir. Yine ML0 olan 2 elektron burada vardır. Hund kuralına uymamız lazım arkadaşlar. Önce eş enerjili orbitallere elektronlar teker teker girer. Daha sonra birbirine eşliyordu. O zaman bu 3 elektronu paylaştırırken 1 elektron burada, 1 elektron burada, 1 elektron da burada olmak zorunda. Bize ML0 sorduğu için 2, 4, 6, 8, bir de buradan geldi arkadaşlar. Toplam kaç elektron varmış? 9 adet elektron varmış diyoruz.
İkinci sorumuz yine kuantum sayılarına dair bir soru. Tablodaki boşlukları doldurmamız istenmiş arkadaşlar. Bize orbitalleri vermiş. Baş kuantum sayısı ve açısal kuantum sayılarının ne olduğunu boşluklara yazmamız istenmiş. Arkadaşlar baş kuantum sayısı orbitalin önündeki değerdi sevgili arkadaşlar. 2s'deki baş kuantum sayısı 2, 2p'deki baş kuantum sayısı 2, 3d'deki baş kuantum sayısı 3, 4f'deki baş kuantum sayısı da 4'tü. Açısal kuantum sayısı bir daha alalım şöyle arkadaşlar. S için 0, P için 1, D için 2 ve F orbital için 3 değerine sahipti. O zaman S'nin açısal kuantum sayısı 0, P'ninki 1, D'ninki 2 ve F'ninki 3 olarak ne yapacaktık? Boşlukları bu şekilde dolduracaktık. Evet, sıradaki sorumuz doğru yanlış sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki sorulara doğruysa D, yanlış ise Y olarak belirtiniz demiş. A şıkkında Bohr atom modeli çok elektronlu spektrumları açıklayamamıştır diyor. Evet arkadaşlar, Bohr tek elektronlu sistemleri açıkladık atom teorisinde. Dolayısıyla çok elektronlu sistemlere yer vermediği için bu öncülümüz doğru olacaktı. Açısal momentum kuantum sayısı yani L değerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Orbitalin şeklini ifade eder. Evet, bu da zaten direkt onun açıklamasıdır. Baş kuantum sayısı N, elektronun çekirdeğe olan ortalama uzaklığını ifade eder. Katman sayısı da biliyorsunuz arkadaşlar temel enerji seviyesi. Bu da doğru bir ifade olacaktı. Sıradaki sorumuz orbitallerin enerji kıyaslanması sorusu. Aşağıda verilen orbitalleri enerjilerine göre büyükten küçüğe sıralayınız. Arkadaşlar bunu yaparken hatırlayın, Madelung Klüçowski kuralı vardı. N artı L değerlerinin toplamına bakıyorduk. Eğer N artı L değerleri toplamı birbirine eşitse N yani baş kuantum sayısı büyük olan orbitalde neyi büyüktü? Enerjisi büyüktü diyorduk. Şimdi hepsinin N artı L değerlerini şu şekilde bir yazalım. 2 artı S'nin L değeri 0 olduğu için toplamı buradan 2 gelir. P'nin L değeri 1, 4 daha 5 yapar. S'nin L değeri 0, 1 daha 1 yapar. D'nin L değeri 2, 4 daha 6 yapar. S'nin L değeri 0, 5 ile toplarsak bu da 5 yapmış olur. Şimdi baktığımız zaman N artı L değeri en büyük olan orbital 4D. O zaman enerjisi en büyük olan budur. Dikkat et. N artı L değeri eşitse biz neye bakıyorduk? Baş kuantum sayısına bakıyorduk arkadaşlar. Baş kuantum sayısı büyük olan orbitalinde neyi büyüktü? Enerjisi büyüktü. Daha sonra 2s orbitali geldi. Daha sonra 1s orbitali ile sorumuzu doğru yanıtlamış olacaktık. Beşinci sorumuz yine tüm öğrencilerin çok rahat cevaplayacağı bir soru tarzı arkadaşlar. Aşağıdaki atom numaraları verilen elementlerin elektron dizilimlerini, grup ve periyotlarını bulun demiş sevgili kardeşlerim. Azot elementin atom numarası 7. Elektron dağılımına baktığımda 1s2, 2s2, 2p3 şeklinde toplamları 7 yapmış şekilde elektron dağılımını yaptık. Biz grup ve periyot bulurken son katmana bakarız arkadaşlar. Dolayısıyla biz ikinci katman var, birinci katman var. İkinci katmandakiler bizi ilgilendiriyor. S'in önündeki değer bizim baş kuantum sayımız, yani periyot numaramızı veriyor. Yani bu tanecik ikinci periyotta yer alıyor.
Elektron dağılımı S ya da P ile biten atomlar A grubu, D ya da F ile bitenler de B grubu elementidir. O zaman P ile bittiği için şu an A grubudur. Üstlerinin toplamı da grup numarasını vereceği için ikinci periyot 5A olarak bulmuş olduk. Gelelim magnezyuma. Elektron dağılımına baktım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2 yaptığımız zaman toplamı 12 yapmış olur. En büyük katman hangisi? Üçüncü katman. Öncesi beni ilgilendirmiyor. O zaman S'in önündeki sayı periyot numarasını veriyor. Üçüncü periyotta bulunuyoruz. S ile bittiği için A grubu, üstlerin toplamı da 2A grubu olarak karşımıza çıkıyor. Argon elementine baktığımızda 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 elektron dağılımına sahip. En büyük katman 3. katman. 3. periyot P orbital ile bittiği için A grubu, üstlerin toplamı da 8A grubu olarak karşımıza çıkıyor. Evet, çok önemli bir elementle karşı karşıyayız. Mutlaka karşımıza çıkabilecek tarzda bir ifadedir arkadaşlar. Atom numarası 24 olan krom ya da atom numarası 29 olan bakırın elektron dağılımını unutan arkadaşlarım aynen şu şekilde yapıyor. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 ve 3D4 şeklinde yapıyor. Bu şekilde yapan arkadaşlarım bu sorudan mutlaka puan alamayacak sevgili kardeşim. Çünkü sen bunu unutursan küresel simetrinin açılımını unutmuşsundur. Zaten iki tane karşına çıkacak durum vardır. D9 ve D4 arkadaşlar. Böyle bir dağılım söz konusu değildir periyodik cetvelde. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? S'teki bir elektronu D'ye aktararak atom numarası 24 olan kromun elektron dağılımını 4s1 3d5 şeklinde yapıyoruz. Üstteki ifademiz olmaması lazım ve bu onun temel hal elektron dağılımıdır arkadaşlar. O zaman neyi unutmuyormuşuz? Atom numarası 24 ve atom numarası 29 olan elementin elektron dağılımı 4s1 3d5, 29 olan bakırı da yaptığımız zaman arkadaşlar şöyle kısaltalım. Argon 18'den itibaren bunu da 4s2 3d9 şeklinde değil 4s1 3d10 şeklinde ne yapmamız lazım? Açabilmeyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Bu iki temel prensibi lütfen kaçırmayın. Altıncı sorumuz periyodik özellikleri ilgilendiren bir soru. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe değişen özelliklerden 5 tanesi yazılması söyleniyor arkadaşlar. Soldan sağa doğru gidildikçe neler değişiyordu? Sevgili arkadaşlarım, bir kere atom yarıçapı soldan sağa doğru azalmaktadır. Aynı zamanda iyonlaşma enerjisi genellikle, genellikle demeyi unutmayınız, genellikle artmaktadır. Bunun sebebini de hatırlarsak sevgili arkadaşlarım, 3 aşağı 5 yukarı ifadesini mutlaka duymuşsunuzdur. Soldan sağa doğru gidildikçe en küçük iyonlaşma enerjisi 1A'dadır. 3A, 2A. Bakın ne oldu? 2'nin enerjisinin 3'ten büyük olduğunu unutamazsın. Devam ediyorum. 4A, 6A ve 5A. 5A'nın iyonlaşma enerjisi de 6A'dan büyüktür. Bu yüzden genellik ifadesi karşımıza çıkıyor. 7A ve 8A şeklinde ne yapmış oluyoruz? Sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru gidildikçe 2'nin 3'ten 5'in de 6'dan büyük olduğunu öğrencim bilmek zorunda. Devam ediyoruz. Yine soldan sağa doğru ametalik özellik artar yazabiliriz. Ametalik özellik artar.
Buna paralel olarak arkadaşlar elektronegatiflik artar. Elektronegatiflik artmaktadır. Yine aynı şekilde elektron ilgisi artar. Elektron ilgisi artar. Ama şunu da kesinlikle unutma. Bu artış arkadaşlar 7A'ya geldiği zaman maksimum değerliğine ulaşmıştır. 8A'nın elektronegatiflik ya da elektron ilgisinden biz ne yapamayacağız? Söz edemeyeceğiz. Bu şekilde 5 yargıyı yazabilen arkadaşlarım bu sorudan da tam puan almaya hak kazanacaktır. 7. sorumuz yine yazılının olmazsa olmazlarından arkadaşlar. Azot, alüminyum, potasyum, magnezyum ve oksijen elementlerinin iyonlaşma enerjilerinin kıyaslanması sorulmuş. Sevgili kardeşlerim, iyonlaşma enerjisi aşağı doğru gidildikçe periyodik cetvelde azalır. Soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar ifadesini biliyoruz ve buna göre önce grup ve periyotları buluyoruz arkadaşlar. Azot elementi 2. periyot 5A'da yer alır. Alüminyum 3. periyot 3A'da yer alır. Potasyum 4. periyot 1A'da yer alır. Magnezyum 3. periyot 2A'da yer alır. Oksijen de arkadaşlar 2. periyot 6A grubu elementidir. Şimdi biz iyonlaşma enerjisini kıyaslarken önce katman sayısına bakarız. Aşağı doğru iyonlaşma enerjisi azaldığı için katmanı büyük olanın iyonlaşma enerjisi ne olmuş olacak? Düşük olmuş olacak. O zaman baktığım zaman 4. katmandaki potasyumun iyonlaşma enerjisi şu an ne olmuş oldu? En düşük olmuş oldu. Daha sonra bunu takip eden 3. periyot elementleri var. Bakın diğerleri 2. periyot. Alüminyum ve magnezyumu kıyasladığımda dikkat etmek zorundasın. Aynı periyotta soldan sağa doğru 2A'nın enerjisi 3A'dan fazla. Az önce söylemiştik arkadaşlar. 1, 3, 2, 4, 6, 5, 7, 8 artış sırası vardı. O zaman şu an magnezyumun iyonlaşma enerjisi kimden büyük? Alüminyumdan büyük. Ve geldik ikinci periyot. En büyük iyonlaşma enerjisi bunlarda. Ama biri 5A'da, biri 6A'da. Ne dedik arkadaşlar? 5'in enerjisi de 6'dan büyük olduğu için o zaman azot da oksijene göre fazla. Doğru sıralamamız bu olacaktı. Evet, 8. sorumuza geçtiğimizde aşağıdaki altı çizili elementlerin yükseltgene basamaklarını bulun demiş arkadaşlar. Mutlaka yazılıda yine gelecek soru tarzlarından bir tanesi budur. Yükseltgenme basamağı A şıkkında mangan için sorulmuş. Arkadaşlar bize bileşik verildiği zaman biz yük toplamını sıfıra eşitliyorduk. Bakın A, B ve C şıkları bileşik verilmiş ve bunlarda yük toplamını sıfır yaparsın. Ama D şıkkı, E şıkkı ve F şıkkında iyon vermiş. Anyon ve katyonlar vermiş. Verdiği yüke eşitlemek zorundasın yük toplamını. Hadi yerleştirelim. Potasyum 1A grubu elementidir ve bileşiklerinde artı 1 alır. Oksijen eksi 2 değerli kalır. Arayacağımız madde de X diyelim. Buradan artı 1 çarpı 1 çarpı X'ten artı X. Eksi 8 de buradan geldi. Yük toplamını sıfırlayacağız. O zaman X'i buradan çeker alırsak o zaman manganın yükseltgenme basamağı artı 7 imiş. Diğer bileşimize baktığımız zaman kalsiyum artı 2, oksijen eksi 2, arayacağımız maddeyi x dedik. 1 kere 2 artı 2, 1 kere x artı x, 3 kere eksi 2 eksi 6. Yük toplamını sıfıra eşitliyoruz. X'i buradan çeker alırsak o zaman karbonun yükseltgeme basamağı da artı 4 imiş.
Sodyum artı 1, oksijen eksi 2, aradığımız maddeye x dedik. Artı 2 buradan geldi. Artı 2x buradan geldi. Eksi 8 buradan geldi ve 0 eşitliyoruz. 2x eşittir artı 6'dan x buradan kaç çıktı arkadaşlar? Artı 3. Demek ki bu bileşikte karbonun yükseltgeme basamağı kaçmış? Artı 3 imiş. İyonlarda da yük toplamını verdiği değerliğe eşitleyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada yük toplamını eksi 3'e eşitlememiz lazım. Oksijen şöyle aşağısına yazayım. Eksi 2 aradığımız maddede x diyelim. Buradan x eksi 6 eşittir kaça? Eksi 3'e. O zaman x'i çeker alırsam buradan kaç gelmiş oldu? Artı 3. O zaman fosfor burada artı 3 almış oldu. Yük toplamını artı 1 eşitleyeceğim. Hidrojen artı 1 aldı. Aradığımız maddeye x dedik. X artı 4 geldi. Eşittir artı 1'den. O zaman azotun yükseltgeme basamağı burada kaçmış? Eksi 3 imiş. Geldik buraya. Yük toplamını eksi 2 eşitleyeceğim. X dedim. Oksijen eksi 2 alır. 2x buradan geldi. Eksi 14 buradan geldi. Eşittir eksi 2'ye. 2x eşittir artı 12'den x'i çektik aldık. Kromun yükseltgeme basamağı kaçmış? Artı 6'ymış arkadaşlar. 9. soru yine çoğu öğrencimizin çok rahat yapabileceği bir soru tarzıdır. Diyor ki bize halojen grubunda yer alan, yani 7A grubunda yer alan flor, klor, brom ve iyot elementlerinin aşağıdaki özelliklerini kıyaslayın. Arkadaşlar 7A grubundaki flor, klor, brom ve iyot periyodik cetvelde bu şekilde yerleşmektedir. Çaplarını kıyasla demiş. Biz aşağı doğru atom çapının ne olduğunu söyledik arkadaşlar? Arttığını söyledik katman sayısı arttığı için. O zaman iyot büyüktür, brom büyüktür, klor büyüktür, flor şeklinde ne yapacaktık? Bu öncülü cevaplayacaktık. B şıkkında iyonlaşma enerjilerini kıyaslamış. Aşağı doğru iyonlaşma enerjim azaldığı için bu sefer flor büyüktür, klor büyüktür, brom büyüktür, iyot şeklinde sıralayacaktık. Diğer öncüle baktığımız zaman elektron ilgisini söylemiş. Arkadaşlar aşağı doğru elektron ilgimiz genellikle azalır. Bakın neden genellikle dememin sebebi de 7A'da bir terslik var. Terslik demeyeyim de bir istisnai durum var arkadaşlar. Klorla flor arasında bir elektron ilgisi durumu farklılığı söz konusu arkadaşlar. Klorun elektron ilgisinin lütfen flordan büyük olduğu unutulmasın. Normalde aşağı doğru azalmasını bekliyoruz ama istisnai durum buradadır. Klorun elektron ilgisi flordan yüksektir arkadaşlar. Daha sonra brom gelir, daha sonra iyot gelir. Ama elektronegatiflikte böyle bir şey söz konusu değildir. Aşağı doğru elektronegatiflik azalacağı için en büyük flordur. Sonra klor, sonra brom ve iyot sıralaması ne yapmış olacağız? Takip etmiş olacaktık arkadaşlar. Bu soruyla beraber sevgili kardeşlerim yazılımız tamamlanmıştır. Yazılı olmayan arkadaşlarım inşallah yazılı zamanına kadar beraberiz. Yanınızda olduğumu kesinlikle bilmenizi istiyorum. Görüş, öneri ve istekleriniz için lütfen aşağıda yorum kısmına yazmayı, belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.